Anne, Çok uykum geldi.
Efendim Merveciğim? Tamam kızım, yatağını açıp uyuyabilirsin. Ben de Irmak'a bakıp geliyorum. Hadi sen yat uyu. Irmak neredesin kızım? Uyku vakti geldi Irmak. Irmak. <laughs> Irmak uyku vakti geldi. Ne yapıyorsun? Sen de burada uyumak üzeresin neredeyse. Hadi ama yatağına geç bakalım. Yatağında güzel güzel uyu, tamam mı? Irmak ama haydi hala yatmamışsın kızım. Hala burada oturup oynuyorsun. Kaldır bakalım ayıcıklarını falan. Ne?
Ya burada telefon izliyordum oturarak anne.
Olmaz olmaz, hadi hadi hadi. Gel bakalım gel. Bakacağım gidip Merve ne yapıyor. Hadi Merve'ye bir bakayım, tamam mı? Bakayım o uyudu mu? Irmak ben gelene kadar oradan kalkıp yatağına geçmiş olacaksın, tamam mı? İnşallah, hadi bakalım. Merveciğim sen ne yaptın? Açtın mı yatağını? Yatıyor musun kuzum? Merve? Aa, bu ne? Merve! İnanmıyorum Merve, yatağını açıp uyuman gerekiyordu. Sen nerede uyudun böyle? İnanmıyorum. Ben şimdi seni nasıl uyandıracağım ya? Irmak! Irmak! Gel gel Irmak! Bak şimdik ya. Irmak gel kızım. Bak sana bakayım derken ne olmuş? Gel gel koş. Bak şimdik ne de güzel uyuyor. Nasıl kaldıracağım ben onu oradan? Irmak gel. Heh, gel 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 gel. Bırak şimdi, kocaman ayıcıyla geliyor. Bak burada ne olmuş bak.
Ne?
Bak Merve'ye bak. Şimdi ne yapacağız? He? Ne yapmış görüyor musun? Şimdi nasıl uyandıracağız? Bir de oradan onu nasıl indireceğiz? Irmak sen ne yapıyorsun? İnanmıyorum. Bu da yerde yatmak istiyor galiba. Kızlar niye bugün böyle yaptınız siz?
Ben de orada yatmak istiyorum.
Nerede? Olmaz, ben şimdi uyandırayım şunu.
Merve.
Merve. Merve. Merve'nin özelliği neydi? Uyuduysa uyanmaz. Merve. Merve. Hay Allah ya. Bir saniye. Bir şeyler düşünmem lazım. Şu sandalyeyi götürür müsün? Önce bir her şeyden önce onun yatağını açmamız lazım. Irmak lütfen bana yardım et. Bana yardım et. Bulacağım bir çözüm. Bir yardım et bana ya. Dur anneciğim dur. Düşürürsün. Şımarma. Ört ört. Irmak gülüyorsun bir de ya. En iyisi ben teyzeni çağırayım. Teyzesi. Ay ay ay. Aman aman aman. Teyzesi. Irmak gülme. Teyzesi koş koş.
Ne oldu?
Çok zor durumdayım. Irmak benimle dalga geçiyor, bana yardım bile etmiyor.
Ne oldu ki?
Bak şuraya. Merve nerede uyuyakalmış? Şuraya bir bak. Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
Yatağı açacağız.
Tamam.
Merve'yi yavaşça yatağına getireceğiz. Baksana. Irmak, şunları topla lütfen. Ama Irmak, şu an bana yardım etmen gerekirken dalga geçiyorsun. Topla. Hadi teyzene yardım et. Açın yatağınızı. Yatağı aç. Geç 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 geç. Yataklar açılsın. Hadi Irmak, yavaşça. Aç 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 aç. Hadi Irmak, dikkatli bir şekilde. Heh, bir toparlayın şöyle yatağını. Hadi yatağı düzeltin. Şuraya bak ya. Burada yatması gereken yerde nerede yatmış?
Böyle mi atacağız?
Öyle alacağız mecbur. Biliyorsun Merve uyuduysa hayatta uyanmaz. Yastığı şöyle koyalım. Artık bugün öyle o taraf şu tarafta baksana.
Koyalım.
Evet, çünkü böyle alacağız onu. Heh, şimdi evet, şimdi dikkatlice ne? Hadi Irmak, bak burası çok önemli. Teyzene yardım etmen gerekiyor. Hadi sen kafasından tut. Evet, kafasından tut. Evet işte böyle.
Irmak kafasına getir.
Irmak, Irmak, hadi kafasına koy tam yastığı.
Başardık.
Oh, üstünü de örtün, üstünü de örtün. Ay, başardık neyse ki. Tamam Irmak, hadi.
Başka çocuklar da uyuyor.
Evet ya, neyse tamam. Hadi şimdi sen de al bakayım, gelme. Irmak, nereye gidiyorsun? Al, o senin ya kızım.
Evet.
Hadi yürü sen de yatağına. Hadi hadi. Ya Irmak, yürüsene şimdi, bir de seninle uğraşmayayım bak. O zaten uyanmaz. O uyudu mu? Onu hayatta uyandıramayız zaten. Heh, hadi sen de yatağına kızım. Aferin sana da. Geldim. Ay Irmak, Merve kesin okuldan geldiler. Anneciğim hoş geldiniz. Gelin.
Merve'yi unuttum ben.
Nasıl? Merve'yi okulda mı unuttun?
Evet.
Hemen beslenmeni çıkar. Çantanı da çıkar. Çabuk çabuk. Ah Irmak'cığım ya, nasıl korkmuştu. Onlar burada beklesin seni. Koş hemen git kızım, hırkanı niye çıkarıyorsun? Hırkanı giyseydin ya. Koş koş, boş ver, giyme. Hadi hadi çabuk çabuk. Çabuk ayakkabı da giyme. Terliklerinle git. Çabuk git hemen al gel çabuk, camdan bakıyorum sana. Irmak hadi bak babana söyle. Söyle babana biz Merve'yi unutmuşuz de kızım. Söyle babana. Hemen hemen çabuk. Evet. Çabuk bin bin arabaya kız, binsene hadi. Öne değil arkaya, arkaya geç bakayım. He, aferin sana. Aç bakayım hadi çabuk çabuk. Hala arabaya binemedi bu kız ya. Kızım hadi sene. Merve korkacak. Hadi. Heh, çabuk gidip alıp gelin, bekliyorum. Hadi bay bay. Apartmandan sesler geliyor. Yoksa Irmak geldiniz mi? Irmak? Neredesiniz kızlar? Sesiniz geliyor ama siz yoksunuz. <laughs> Neredesiniz? Hala buralar bomboş. O. <laughs> Gel bakalım.
Merve'yi alamadın mı? Ama elinde beslenme çantası var. <laughs> Bak orada biri var. Merve geldi. Hadi gelin bakalım. Gel bakalım. Hoş geldin Merve. Merve, Irmak seni okulda unutmuş. Korktun mu? Korktun mu?
Evet.
Irmak gördün mü? Senin yüzünden korkmuş. Unutmuş seni. Bir daha unutmayacak. Tamam mı? Hadi gelin bakalım. Ne yapmış? Bize resim mi yapmış?
Anne,
O resmi Merve mi yapmış? Bakalım mı?
Anne bir de Gözlem diye bir arkadaş.
Ay çok tatlı yapmış annem. Hadi girin bakayım git. Irmak şimdi sen çantalarını topla odaya. Hadi bakayım odanıza gidin. Şimdi güzelce elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben de size yemek hazırlayayım, tamam mı? Aferin benim kızlarıma.